Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un modu tanıtıyorum. Mod benim değildi yani, onu söyleyeyim. Link vermeyeceğim oğlum. Kudurun lan, kudurun. Bana yapamazsın. Bana hiç. Sen bir bok olamazsın. Sen Boralo takipçisi bile değilsin. Sen hep aptal ve öyle kalacaksın diyenlerin. Özür dilerim ama bunu dediğim için. Götünüze girsin lan. Al yaptım. 7 tane toolbox'um var ve bunların 2 tanesi de baba toolbox. Birazdan göstereceğim size onları. İkisini de göstereceğim. Kudurun amına koyayım, kudurun. Kudurun, bana yapamazsın diyenlere gelsin. Kudurun bak. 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 Mod bile yok. Bakın mod bile kurmadım. Boralo skin modu kurdum sadece. Boralo'nun kendisinin modunu bile kurmadım yani, o kadar. Görüyorsunuz. Yumurtalarda bile bir şey yok. Çünkü neden? Çünkü Boralo'nun modunun kendisini kurmadım. Yani. Al kudurun. Kudurun gözükmüyor. Onu da yapacağım. Mod benim değildir. Onu bir söylemek isterim yeniden. Bak bak bak. Bir saniye. Yanlış girdim. Yanlış girdim. 1000'den fazla skin var burada. Bakın. 1000'den fazla. Bana yapamazsın diyenlerin götüne girsin. Bana yapamazsın diyenlerin götüne girsin. Bak bak. Arkada bir tane Lo videosunun görüntüsü var. Videosu yani. Arkada bir tane Lo videosu var. Gördüğünüz gibi bakın. <laughs> Bu ekranı görünce gülesim geliyor çünkü bana yapamazsın diyenlerin götüne soktum. Götüne soktum abi. Toprak. Aynen kardeşim. Skin Pack orada yazdı zaten. Kardeşim eğer bu videoyu izliyorsan selamlar. Skinpack nokta Emir 8687. Bu modun sahibi yani Skin Pack'in sahibi. Bu Skin Pack'i nereden indirdiğimi söylemeyeceğim. Sen şunu şöyle yaptık mı?
Skin peki nereden indi? Aha kolum. Burada kolum gözüküyormuş. Burada kolum gözüküyormuş. Şu tipe bak, şu karizmaya bak. Birazdan bu modu şeye de kuracağım. Toolbox olan bir server'a da kuracağım. Ve sonra iş işten geçecek abi. İş işten geçecek. Düşünsene şu kolla bir tane el hareketi yapıyorum bir saniye. El hareketi yapma konusu neydi lan? Bir saniye, onu hemen öğrenip geliyorum. 2 saniye kaybolmayın buradan. Şöyle. Evet. Great Master. Şöyle. Slash title G A title. Şöyle. Great Master. Great Master yazdım. Özellik eklemedim. Toolbox da açmadım. Eğer açarsam efsane olacak. Ye.